Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şükrü. Bugün sizlere Nokia telefonu, şu gördüğünüz üzere dandik bir telefona benzeyen bu telefonu inceleyeceğiz. Şöyle göstereyim, zaten yazıyor Nokia diye. Tamam, bu telefonu öncelikle şöyle ilk ekranda açmakla başlayacağım. İlk ekranda açayım ki tam göstereyim size şöyle. Evet, açtım ekranı, gördüğünüz üzere dandik bir ekran, 2 dakikada açılıyor. Yani bu düşünce ekran çat diye kırılabilir. O kadar da dandik bir telefon. Evet. Gördüğünüz üzere jelatin gibi bir şey koymuşlar buna, işte Nokia yazısı falan. Ön kamera içinde buraya bir yer ayırmışlar. Geri zekalılar nasıl yapmışlar artık telefonu. Ebesini anlatmışlar yani nasıl yapmışlar. Evet, şurada da bir gördüğünüz üzere turuncu bir şey var. Onu sökebilirsem. Sanırım bu buraya vidalanmış. Bu sökülmüyor. Evet. Ekranı böyle gördüğünüz üzere zaten dandik telefondan böyle şeyler çıkar. Şöyle arkasını da göstereyim. Bayağı bir dandik. Evet, sağ olun, kamera koymuşsunuz ama çok dandik. Şöyle şurada bir düğmesi var. Şimdi açtım bu kamera. Açıyor, kapanıyor. Bunu boş ver. Evet, gördüğünüz üzere ekranı bayağı bir dandik çıktı. Evet. Geri yerine sokacağım. Açmayacağım telefonu. Çünkü bana bozuk geldi telefon. Bayağı bir dedim sipariş edeyim. Telefon bana bozuk geldi daha doğrusu. Bayağı bir. Kaç liraydı ya bu? 50 liraydı. Adama indirim yaptırdım. 50 liraya adama indirim yaptım. Böyle bir şey olur. Neyse, 50 liradan da bir şey olmaz. Gördüğünüz üzere zaten şöyle açmaya çalışırsam. Açılan yerinde bakar mısın? Allah. Şöyle adam şarjı da göndermemiş. Evet, gördüğünüz üzere zaten açılmıyor. Aman oluyor telefonu. Neyse tamam. Şimdi bir arka bölümünü açalım. Ben gösteremeyeceğim maalesef size. Evet. Evet. Şöyle yapalım. 2 dakika. Evet. Şöyle göstereyim size. İçini şöyle bir hemen açtım. Tamam, kamerayı elime geri alıyorum. Evet. Evet, açtım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere şeyin markası gördüğünüz üzere BP 5M diyor Nokia, zaten Nokia yapım, Nokia diyebiliriz. Neyse, bunu boş ver, zaten göstereyim. Baya bir dandik. Buna bir kırsa, buna bir bastırsam kıracak. Aa, kamera içinde salak herifler.
Kamera içinden mal gibi bir yer koymuşlar. Neyse şuradan göstereyim. Buradan fotoğraf basıyorsun, fotoğraf çekiyorsun. Bunu bir kenara attık. Hemen şunu bir çıkarabilirsem iç hacmini de göstereyim. Şöyle bir kamerayı yerleştireyim. İç hacmini göstereyim size şöyle. Bu kadar benziyor da telefon olarak. Çık. Evet, çıktı. Evet. Evet. Evet, göstereyim. Gördüğünüz üzere telefonun iç mekanizması boka benziyor.
Ay.
Gördüğünüz üzere. Zaten oha, Hungary'de yapılmış lan bu telefon. Anasını. Çok emin olmayalım ama. Zaten burada bataryanın çöpe atılmaz işte bunlar falan. Buna bir benzin döküp yaksam bu havaya uçar.
Anne.
Evet.
Anne.
Göstereyim.
Bana
Mal gibi bir telefon geldi. İçine şey koymayı da unutmuşum. Bayağı. Adam aceleden sim kartı koymamış. Şimdi gitti 50 lira boşuna. Arkadaşlar kanmayın siz bunlara. Kanmayın, kanmayın. Kanmayın ya. Telefon bile düşüyor elimden. Evet. Gördüğünüz üzere mal gibi bir telefonla videomu sonlandırıyorum. Şöyle takayım. Takımını da göstereyim. Daha bataryayı takmadım. Takayım hemen. Bir elimde kamerada. Evet. Evet, ver onu da. Hadi. Yardımcım. Vay anasını satayım. Arkadaşlar. İç hacmini bir kere daha göstermek istiyorum size. Ya ben açılmıyor lan. Evet. Açtım. Evet arkadaşlar. Göstereyim. Evet. Şöyle. Gördüğünüz üzere mal gibi bir telefon geldi bana. Ya arkadaşlar kanmayın. Bu mal satıcılara kanmayın. Ulan gitti para boşuna 50 lira. Neyse ver geri onu. Yardımcı. Evet, göstereyim jelatinini. Hatta jelatini sökülüyorsa. Jelatini sökülüyorsa. Aa, bu ne? Vay çakallar.